Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Erangel Rank kasıyoruz. Pochinki'ye atlayacağım. Dün video paylaşmıştım. Aslında dün iki video gelecekti arkadaşlar. Kuzenime de oynatacaktım. Olmadı maalesef. Arkadaşlar, eğer farklı bir oyun oynamamı istiyorsanız oynamamı istediğiniz oyunları yazın yorumlara ve çok kötü bir yere düştük. Şu eve koşmam lazım benim. Kapı işaretledik herhalde. Yanlışlıkla. Allah. Lan lag var, lag var, lag. Evet, birbirini kesecek, biz daha koşuyoruz ya. İlk ölen bile olabiliriz. Eksi yiyeceğiz ama maalesef o yüzden. İlk ölen olursak. Bak, bir silah bulmak istiyorum sadece. Ne olursun. Pompalıya da razıyım. Flash bomba alalım. Lazeri al. Lazeri aldım değil mi ben? Aldım ben. No bak. Kask buldum. Ah, ok bulduk. Oynamadığım kartı buldum. Lan ben bu silahı hiç kullanmadım. Ben bu silahla insan bile öldürmedim ya. Şu oyunun lootunu alabiliyor muyum acaba, bakıyorum. S12K bulduk. Şansımız ayı denk geldi. Şansımız ayı denk geldi. M416. Aa, tamam. Ona da razıyız. Ayı lootlarıyla video yaparım diye aklıma geldi de yapmayacağım. Scar kanka. Lan millet niye hiç birbirine sıkmıyor? Lan sıkın artık birbirinize ya. Sıkın sıkın birbirinize. Ortaya da bak. Millet birbirini o kadar öldürüyor ki ortaya yazı geliyor sadece. Yazı dışında bir şey görmüyorum ya.
Of, tuzla buz roketi bulduk. Ben buna tuzla buz diyorum. Önceki ayarlarım daha farklıydı. Değiştirdim. Mesela şok cihazı yok ya. Şok cihazımız yok. Lazım mı? Ölürüm ben tekrar. Ve çok cihaz bulup kullanmadım ben. Tamam gibi silahları sıktım ve ben şu an videodayım diye milletin nereden sıktığını ses alamıyorum. Tek sıkıntımız o. Çok büyük sıkıntı ama. Adam beni nereden arkalayacak acaba ya? Adam belki arkamdadır. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar önceden marketlerde bedava enerji veriliyordu. Buradaki marketlerde niye kaldırıldı mı? Düdük çağırmaya gitti herhalde. O düdükle çağırdığımız penguene gitti. Bir konuşamadım ya. Bok gibi sıktım. Bırak oyunu diyorsunuz. Öleceğim zannettim bir an, yalan değil. Pompalı niye kullandı? Bu bottu herhalde. Evet, bu bottu ya. Aga bu bottu. Uzi mi alsam bak. Yol yakınken Uzi'yi alayım mı? Alıyorum yol yakınken Uzi'yi. Tümünü bırak. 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 Tamam, yol yakınken Uzi'yi aldık. Silahımızda da 2x takalım. Ya bak sıkma bak. Ya bak şu sıkma tuşu çok kötü yerde ya. Tut mu lan o? Traktörün ucunu var.
Arkadaşlar ben bir ara oynarken hiç dikiz ayarı yoktu. Dikiz ayarsız oynuyordum, evet. Çok kötü bir şey bu. Çantası ikinci level için. Bak Kar 98 ucuzladı. Bir yerde malzeme payı. Ya Kar 98 çok ucuzladı artık. Mermi attı. Attı lan, bıraktı. <laughs> Bak çok güzel bir şey, sevdim ben bunu. Loot attı yere. Scar attı. Kötü attı lan. Atsana lan tekrar. Hepsi yukarı gitti, attım ben. Tek oynuyormuş mal. Uzi'yi bırakmam lazım. UMP'si varmış lan adamın. Adam UMP'ye güveniyor. Şundan bakalım. Biz de bir değişiklik yapacağız artık. Çantadan ne atacağım? Uzi'nin mermileri nerede? Doğru lan, Uzi'nin mermisi bitmişti. 30 saniye sonra bırak kanka. Hmm. Aslında 18 param. Kar 98 alsam mı? Bir de mermi sıkıntısı çekeceğiz ama. Yol yakınken alsam mı? Cık. Almayacağım, almayacağım. Almayacağım. Belki bir yerden buluruz ama ben Kar 98 almak istemiyorum. Canım istemiyor şimdilik. Ben 4 numarayım. Ben takımsız giriyordum. Ne oldu? Neden takımlı bilmiyorum. Ben de iki lazer var değil mi dürbün olarak? Biliyorum. Bırak.
Çok pis sıktılar. Lan dolsaydın ya canım. Mal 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 mal. Arabayla arkalanmak istemiyorum. Ne oldu lan? Dalma bana işte, dalma. Belanı aradı. Şuradan loot'unu alalım. 4x çıktı. 4x buna takacağım kanka. 3x olsa güzel olurdu. Sekiyor kanka 4x ya. Tuzla buz roketi attı bu arada bana adam. Canım azaldığını biliyordu. Sekmeyen silahlar lazım bana. Helal olsun ona. Ölük ne yapabileceğiz? Arkadaşımızdan çağrı isteyelim. Lan bu adamdan da bir cacık yok ki. Bu bir numaradan da cacık yok. E bu da alanda. Aa, sıçtık ya. Beni kurtarabilecek kimse yok şimdi. Kanka git lütfen beni kurtar hadi. Lütfen beni kurtar kanka. Çok mutlu olurum kurtarırsan. Çok mutlu olurum beni kurtarırsan. Arkadaşlar, PUBG dışında başka oyunlar da oynamak istiyorum. Hani öneri verirseniz güzel olur. Ne oynayayım PUBG dışında bir şey yani. Oo, çiksi var. Ya sıkma sıkma. Ah, dünyanın en ağır silahı var adamda. Ya bak bizim adamda dünyanın en ağır silahı var ya. Bıktım ya. Kurtardı lan biri beni.
Ben neden buraya atladım? Oyun beni neden buraya atlattı kanka? Bu beni çağırdı. Kanka el alem gelip beni vuracak şimdi. Silahla başladık, enerjide başladık işte. Hani ikinci UMP'yi buldum. İki UMP'ye mi oynayayım lan, bari pompalı çıksın. Lazer önemli kanka, lazer önemli. SK alıyorum. Neyse zaten UMP'ye gitti mermilerin hepsi. Evet, bir tane arkadaşımız bizi çağırdı. Bak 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 bak. Ama o öldüren güzel oynuyordu. Çok şaşırdım. Yes. Yes. Of, ne yapıyorum lan ben? Bak bak bak, birileri kilimi çalıyor kesin. Nereye kaçıyorsun oğlum? Öleceksin illa yolun sonunda. Oo bak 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 bak, sandığı varmış. 3x bulamadık mı? 3x yok kanka. Aga 3x bulamamışız. Buradakiyken silah değiştireceğim kanka. UMP sıktı. UMP kötü. Dur lan, bize tuzla buz roketi yok. Sandıkta. Oga bak, bu avuk güzel midir? Mecbur bu kalsın kanka. Adamda mermisi de var. Mermi durmasaydın işte ya. Ha, böyle lan bak. Yani evet.
Adam beni çağırmış. Şimdi bu 3 numarayı sevdim. 4x takalım. O da bunda olsun, tamam. Kanka bunda lazer olsun. Adam bak bizi alana soktu, direkt farma getirdi. Öyle ne olmuş ya? Bir de gitmiş. Bir şey girmiş. Çok kötü ses. Bu adam çok hızlı gidiyor bu arada. P90'ım yok ki lan benim. Moda atladık. Moda geldik. Ama bak mod güvenli yerde. Şuradan sıkıldılar. Bize demediler. Bak bak bak. İndirdim adamı. Kolaydı. 6x'i varmış. O bana 6x mi sıktı lan? Mal. Mal o. Alan nerede? Alan bok gibi bir yerde. Alan kötü denk gelmiş. Modun içinden geçmeliyim.
Bak bak bak, bizim adam. Özerek geçeceğiz artık. <laughs> Adam da arkamdan geliyor ya. O sandıktan çıkan ayı bak güzel de ayı. Kanka mor map'i çok kötü yere attı ya. İnşallah birinci olabilirim. 6 kilimiz var, çok kötü. <laughs> İyi demek istemiyorum bu sayıya. Biz bu gidişle kaç metre yüzeceğiz? 600 metre yüzeceğiz ya. Bir numara orada ya. Arkada desenli araba bıraktık. Kanka bunun uçması yok artık. E bu niye uçmuyor? Kanka. Gerçi biz denizdeyiz ya. Dur, alana girmemize ne kadar kalmış? 200 metre falan filan. 200 metre az değil kanka. Çok. Bizim adam öldürdüler. Kaldırma yok. Kaldırma bitti. Gebertti adam. Bana ne lan? Ama beni kaldıran adam öldü. Denizde yüzen adamları görüyorum. Lan denizde yüzüyor lan millet. Suyun altında mı gitsem? Bak şurada, bak şurada, şurada ya. Şuradan denizde yüzen adamlar geziyor ya. Tehlikeli ora. Bak alan geliyor. Yetiştim mi? Yetiştim mi? Yetiştim, yetiştim. Çok hızlı. Çok şükür yetişebildim kanka. Millet denizin önünde bekliyorsa var ya çok sinir olacağım. Şöyle gideyim kanka, şöyle daha yakın. Fişek attılar. Adamlar da koşuyor. El alem de koşuyor lan. Cemre alem koşuyor. Var ya, beni gördü.
Orada çok kötü oynadım arkadaşlar, biliyorum. Bugünlük videomuz bu kadar.